Hemen şöyle bir kelaya geldim depomuza. Çay almaya geldim. Çayımız yukarıda az kalmış. Ben gece sahura kalktığımda uyku sersemi video çekmiyorum ama genelde çay yapıyorum o yüzden. Şu Ramazan çayı yazıyor. Bunu ilk defa aldım. Şöyle bakın göstereyim. Çok güzelmiş. Biz normalde bu sarı paketi kullanıyoruz ama Ramazan yazan çayı ilk defa almıştım. Güzelmiş. Şunu alalım eve götürelim. Evde çay az kalmış. Dün alışverişe gittik ama video çekmedim. Akşam üzeri hemen çocuklar da acele acele yerleştirdiler. İşim vardı. on paket dün un aldım Kaufland'dan. Eğer un ihtiyacınız varsa Ramazan'da mutlaka bir şeyler de yapılıyor. Kaufland'dan bulabilirsiniz. Unlar indirimde. Benim Funda buraya sıralamış. Birazını da şöyle kartona koymuş. Burada şekerlerim falan var. Hatta sıvı yağlar hala devam ediyordu. Benim bu sıvı yağ Türk Bakkalı'ndan aldığım kartonuyla. Şöyle göstereyim. Kaufland'ın yağı da burada yazar zaten bakın. Ama hala Kaufland'da indirim vardı. Karton karton yağlar. Onlar da çok uygun. İhtiyacınız varsa alabilirsiniz. Şöyle salçalarım var burada. Ben bu markadan çok memnunum gerçekten. Bu arada bende alerji olduğu için biraz sesim tuhaf çıkıyor. Hava güzel. Bayağı bir de hapşurdum. Salçalarım var burada da. Şöyle. Hatta şunu da geçen günü bakın böyle tek tek almıyorum ben. Çok tükettiğimiz için her şeyi kullanıyorum. Şöyle kartonuyla domates almıştım şeyi yani. Domatesin suyu. Tenekede domatesi değil de. Tenekede olan da şöyle onlar da burada. Dün bayağı bir Türk Bakkalı'na falan gittim. Kaufland'a gittim. Kıyma ihtiyacım vardı. Onları falan torbalıyorum derken hiç zamanım olmadı. Böyle yani. Hadi bakalım şöyle pirinç almıştım fazladan. Dedim dursun evde. Şu bidonumuz bu kadar kalmış. Bu da yedek. Şu arkada var. Bilmem görünüyor mu da. Görünüyor olabilir de. Bunu da başka bir marka. Onu sarmalara kullanacağım. Onun pilavını çok fazla hoşlanmadık çünkü. Böyle yani. Ama böyle Türk şeyde, Türk bakkalında etmiş, pirinçmiş vesaire hiçbir şeyde indirim falan yoktu. Onu söyleyeyim. O yüzden Ramazan gelince Türk bakkalları indirim yapmıyor diyebiliriz. Şu da zeytinimiz. En sevdiğim zeytin bence bu. Bir de şurada arkada var, açılmadık. Böyle yani. Bayağı bir şey ektim. Şurada da var hatta bakın. Burası benim tohumlarımın alanı. Tohum ne kadar varsa içerisine koydum. Karışmasın diye.
Bakın hemen şeyimi de göstereyim şöyle. Biliyorsunuz bunu. Koltuk yıkama makinesini yeni almıştım. Hatta o gün şey sormuşlar. E, koltuğu yıkadığımda kirli suyunu göstermediniz. Memnun musunuz vesaire diye. Hiç aklıma gelmedi ama inanılmaz güzelmiş. Zaten görüyorsunuz şöyle. Bakın uzaktan da göstereyim. Küçücük yer zapt ediyor. O kadar güzel ki var ya, pırıl pırıl yapıyor koltukları, halıyı nereye isterseniz. Çok güzelmiş. Çok da alan olmuş bu arada. Hadi bakalım yukarıya çıkalım. Kaldığımız yerden devam ederiz. Şurada havalandırma bir ses yapıyor ki. Hatta tamamen bir kapatayım. Tamamdır. Şöyle göstereyim. Bugün baklava yufkasından kıymalı şöyle bir börek hazırladım. Işığı da ayarlanmıyor var ya. Yukarıdan da ışık geldiği için aslında o kadar güzel böyle kıpkırmızı kızardı ki. Bugün dedim kıymalı olsun. Şöyle hemen fırından yeni çıktı. Bakın baklava yufkası olduğu belli, çıtır çıtır. Bildiğiniz Sarıyer böreği gibi minik minik kesin, tabaklara koyun. Afiyetle yiyin. Şimdi böreğimiz hazır. Burada da şöyle lazım annem, tabakları hazırlarsan iyi olur. Tamam hadi. Burada da şöyle içleri pirinç gezeli patateslerim var. Onlardan kızartıyorum. Bugün böyle kahvaltı yapacağız. Çünkü dün sulu köfte her şeyi de çekmiyorum yani. Sulu köftemiz, pilavımız falan vardı. Çocuklar bugün değişik kahvaltılık istediler. Annem tabaklarımızı çıkar sen, tamam mı? Hemen şöyle orta yere de közlenmiş biberimiz var. Şöyle yumurta salatası yaptım. Yumurta salatasını çok seviyorlar. İçerisinde taze dereotu, soğan. Şöyle kameradan görünüyor mu bilmiyorum da bolca kornişon turşu var. Ondan sonra zeytinyağı, tuz. Bu şekilde hazırladım. Şöyle hemen bir de havuç tarator yaptım. Yoğurtlu. Masamızı hazırlamaya devam ediyoruz. Hadi bakalım. Kaç dakika kaldı Funda? on beş var mı?
On beş.
on beş mi? Bardakları da hazırla annem. Biraz ekstra geç yaptım ki sıcağı sıcağına olsunlar. Şöyle koyalım.
Evet, bugün güneşi gördük. Hemen kendimizi attık bahçelere. Şöyle fındığımızı birazcık küçülttük. Bizim evde ne fındığı yiyorlar ne de kimse kırıyor. Eşim kırarsa çocuklar yiyecekler.
Güzel bakalım.
Yüzüne bakan yok. O yüzden şöyle bayağı bir kestik. Şöyle motorumuz var burada. Bayağı dallarını aldık.
Motor da güzelmiş ha.
Kuşlar da var ya, cıvıl cıvıl, tam şey havası. Güneşli bugün. Hadi bakalım. Ay. Tam benim havam bugün. Güzel. Güneşli ama sürekli de hapşurtuyor insanı.
Ya, bakın fındık alerji yapıyor.
Evet, alerji olunca. Bakın şuralar dün temizlemiş eşim. Bütün fındığın çöpleri. Çok fazla çöp yapıyor. Şöyle kocaman da bunları kestik. Sen bunları bırakacak mısın, parçalayacak mı?
Parçalayacağım ben, bırakır mısın beni? Huyumu bilmiyorum sen benim.
İyi, o zaman sen bunları parçala. Ben de soğan almıştım birazcık. Şimdi seraya soğan dikeceğim. Yeşil soğan. Şöyle soğanları almıştım dün Türk bakkalından. Neredeyse hemen böyle bitmek üzere. Şimdi kararsız kaldım. Her zamanki gibi şöyle. Genelde ben bahçeye dikiyorum. Acaba buraya mı diksem, seraya mı diksem bilemedim. Bu arada inanılmaz güneş vuruyor. Nereye çektiğimi bile farkında değilim. Bunları dikeceğiz bakalım ama nereye diksem daha iyi olur bilemedim. Şurayı da şöyle bir çizi yapalım da şöyle yeri belli olsun. Evet. Dedim en güzeli şöyle serada yapayım ki hem sıcakta daha çabuk biter. Şöyle kenara güzelce diktim. Toprak yumuşak olduğu için hemen parmağınızın ucuna koyun. Tamamdır. Hadi bakalım. Bakın buralarda böyle bir kere kazmıştım. Tekrar kazılmayı bekliyor. Yosun tutmuşlar. Şöyle yumuşacık toprak. <clears throat> Şöyle seramın içerisine, benim kaç sene oldu bilmiyorum ama bayağıdan beri kullanıyorum. Böyle bir seram vardı. Bu böyle regalli. Buraya koydum. Ekmiş olduğum fidalarımı da içerisine koyacağım. Çift sıcaklıktan hemen böyle hızlıca büyüsünler diye. Onu da bu şekilde buraya koydum. Bu benim normalde terasımda duruyordu. Şimdi sera olduğu için en güzeli böyle. Bakın şöyle içerisi de bayağı bir kocaman, yani küçük değil. Şöyle. Şöyle kapının arkasında da var bu şekilde.
Yeterli bize. Hemen şöyle bir de depodan gelirken bulaşık tabletim bitmiş. Onu getirdim geldim. Ben bunu D M'den alıyorum. Bakın şöyle bulaşık makinenizin tabaklar çiziliyor diyorsanız, bardaklarınız işte lekeli çıkarıyor vesaire diyorsanız gerçekten bunu kullanın. Bundan ben çok çok memnunum. İnanılmaz güzel. Bir sürü böyle bildiğiniz pahalı markalar aldım. on euro, on beş euroluk aldım. Onlarda mı sorun diye. Hiçbir alakası yokmuş. Tabii benim makinem de yeni. Şimdi ona da bir şey diyemem. Bulaşık makinem yeni ama bu çok güzel. Ne çiziyor, ne böyle leke bırakıyor. İçerisinde de kırk tane var. Şimdi açtım bunu. Çok güzel yani. Denemenizi tavsiye ederim.